Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün Minecraft'ta, Family Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son kaleye baskına gittik. Sonra onlar bizi köye baskın yapmaya çalıştı ama yapamadı. Yani karışık bir olaydı. Biz ne biz saldırabildik adam akıllı, ne onlar bizim köye saldırabildi. Ama baskın yapıyorlardı. Yani garip bir şey oldu. Köylü sayısı çok azaldığı için ben size dedim, yani video dışında köylü basarım buraya game mode'dan. Öyle de yaptım. Burada zombi sesi geldi. Golemlerin burada çok olmasının sebebi şu kaleyi yok ettik. Evet, gördüğünüz gibi kaleyi yok ettik. Kaleyi T N T ile patlattım. Biraz fazla bir büyükmüş T N T. Vurmayın kardeşim. Bir şey anlatıyorum. Bir dakika vurmayın. Biraz fazla büyükmüş T N T. Yani yerleri, zeminleri de. Lan. Gidin oğlum buradan. Dur dur dur. Kılıcımız nerede? Salağı öldüremem ama. Ya yapsın lan baskın. Bu sefer yapabilir misiniz baskın? Yap lan. Bakalım baskın olacak bu sefer. Ha nereden olacak baskın? Oğlum çıkın buradan. Bakayım köye baskın var mı? Şu an baskın yok. Ben ne anlatıyordum ya? Kale varken bug'a giriyordu. Yine bug'da galiba yani. Bak bug artık neyse. Şu an baskın var mı? Köye saldırıyorlar mı? Şu an bakıyorum ama köye saldırı yok galiba. Sen hani vücudun pembeymiş. Tamam, köye saldırı yok. O yüzden hiç gerek yok baskıla. Buradan geliyorlar galiba. Bunlar baskına geliyor. Burada şey kaleyi yok ettik ama bunlar hala burada spawn oluyor. O biraz kötü. Ben buraya golemler koydum. Golemler de geri kaçtı. Bunlar golemleri yok ediyor herhalde. Yani ne oldu? Bar bitti diyecektim, köydelermiş. Oğlum köylüler kaçsın ya. Tamam, oradan buraya geçemezler. Yani golemleri yok edemezler. Bu sesi de yok etmek için kıralım şurayı. Ver abi. Tamam. Ağlamayın, herkes evine gitsin. Bu arada Nail öldü arkadaşlar. Nadirmiş pardon. Şimdi ben video dışında ne yaptım onu söyleyeyim. En güzel şeylerden biri nerede? Köpekler buldum. Kurt buldum, evet. Bak burada iki tane var. Tabii çiftleştirdim.
Yani kurtlarım var, köpeklerim var yani. altı tane kurtum var. Şimdi video dışında onları buldum. Bu ağaçları istiyordum ben çiftlik için. Gittim bayağı buldum şu karşıda, zaten kurtları da orada buldum. Şuradan düz gidince orada. Tabi mod var diye hemen hızlıca yok ettim hepsini. Bayağı bir fidan da aldım, geldim buraya ektim. Ağacımız da bayağı bir çok. Şimdi bunlarla ne yapacağız? Çiftlik, yani ineğimizi, atımızı, koyunumuzu, keçimizi, neyimiz var neyimiz yok hepsini koyacağız. Şimdi burayı böyle yaptım. Bu arkaya gelince de burayı düzledim. Ama burayı komutla değil. Hani burayı komutla düzlemedim. O kaleyi yıktığımız yerdeki gibi elimle düzledim. Bayağı bir de malzeme var zaten. O malzemelerden anlarsınız komutlu olmadığını. Şimdi burayı ne yapacağım? Burayı da şöyle büyütmeye çalışacağım. Yani bu kestiğim yerleri de büyüteceğim. Eve birleştireceğim. Çocuklarımız büyüdü. Bak iki tane kızımız büyüdü. Gerçi biri burada, biri tamam, Sebastian da burada. Bunların hepsi büyüdü. Güçlendi. Bunları da evlendirmemiz lazım. Ama tabii ki de bunlar şu an herkes panik ataktayken evlenmeleri zor. Bunları kızlarımız falan hepimiz, hepsini çağıralım, gelip uyusunlar. Biz de uyuyalım. Sabah olsun. Sasa'ya vuruyorlar. Sasa burada bir yerdeydi. Dur, onu kurtarmam lazım. Siz buradan çıkmayın abi. Evden çıkmayın siz sakın ha. Geliyorum ben. Abi bunlar içeri de girmiyor. Bunlar baskın olunca şaşırdılar. Şu Sasa'yı korumamız lazım. Sasa burada. Tamam. Gelen giden var mı? Yok şu anlık. Tamam. O zaman hemen hızlıca eve girelim, uyuyalım. Şimdi bu köyler saçma saçma hareket ederken, yani baskın, sözde baskın varken, şimdi biz ne yapacağız? Biz yapı yapalım. Yani yapı yapmaya çalışalım. Böyle yemeğim var mıydı benim? Bu arada ben kaleyi de yağmaladım. Bayağı bir kavun, karpuz hepsini kestim. Kitaplar burada olması lazım. Ha şey, odunlar evet. Benim baltam nerede? Ben baltamı nereye koydum acaba? Buraya mı koydum? Evet, baltayla küreği buraya koymuşuz. Bir şeyler daha var ama şu anlık sadece ben koyu meşe kütüğünü alacağım. Bir zemin hazırlayayım en azından, temel. Bu aşağıyı da göstermedim bu arada. Bu aşağıyı da böyle yaptım. Hani buralarda kırık taş koydum hepsini. Tekrardan bu taştan yapalım diye. Tabi madene ineceğim, o kayrağı taşından da yapacağım. Burayı da iksir yeri yapmayı düşünüyorum. Bunları da kaleden çaldım. E şu anlık zeminlik bu kadar. Hani daha çok zemine bir şeyler yapacağımı sanmıyorum. Şu şeyden var mı? Yok. Şimdi inekleri, hayvanları nereye yapalım? Burası güzel mi? Şurası. Ama yükseltirsek falan kötü olur mu? İyi mi olur? Nasıl olur bilemedim. Ama burası iyi gibi ya. Burayı yapalım. Şimdi şuradan bir zemini hazırlayalım. Şu çan değil, toprağı da al.
Kim var burada oğlum? Siz neden aşağı düşüyorsunuz? Etkileşim takip et. Sabah hep sizi mi kurtaracağım ben ya? Tamam gel. Gel abi. Bak şimdi. Tam böyle yaptın ya. Tam böyle yapacaksın. Böyle böyle. Tam böyle böyle. Çıktın mı? Gel. Etkileşim özgürce. Hadi git. Buraya da bir daha düşmeyin. Abi salak mısın? Çık şuradan. Şuradan çıkacaksın. Gerizekalı, düşmeyin dediğim an düşüyor. Tamam. Şurayı kapat. Tamam. Şimdi buraya üç üç yapmayı düşünüyorum. Şöyle. bir bir iki üç. Şuraya da bir. Şöyle. Burayı da başka renk koyarız. bir iki üç. Şöyle. bir iki üç. bir iki üç. Böyle. Şöyle şöyle yapmayı düşünüyorum. bir iki üç. Böyle. bir iki üç. Böyle. bir iki üç. Böyle. Tekrardan gitsin böyle. Gidebildiği yere kadar gitsin mi? Büyük yapalım ya. İnek minek de koyacağız. At da koyacağız. Koy. Tavuğu da koyarız. Tamam, şöyle yapalım. Zaten zemini ayarlarız. Zaten ben şu an temelini atıyorum. Video dışında devam ederim ben. Hani videoda çok zaman kaybetmeyelim diye böyle başladım. Hani bilinsin en azından ne yapılacağı. Tamam. bir, iki, üç, dört. Şuraları da kırayım. Burayı düzleyip geleyim ben ya. Bu arada böyle yapmayı düşündüm. Güzel oldu mu bilemedim. Bence güzel oldu. Zemini de bundan yapacağım. Şöyle ki hemen şuraya bir tane sandık yapalım ya. Sen at. Şuraya sandık yap. Şuraya koy çerçöpü. Tamam. Odunlar kalsın şimdilik. Aynen. Bu arada bizim diğer odunlarımız burada mıydı? Aynen. Bunlar da burada. Tamam. Şunları geri alalım. Başka var mı? Yok. Tamam, böyle üç üç yapacağım. Zemini de böyle yaptım mı? Şu inekleri falan şimdilik çıkarmayacağım. Hani onları ayırana kadar kalsınlar.
Zemin böyle olacak. Güzel olduğumu bilemedim. Ben önceki arkadaşımla oynadığım Minecraft serisinde de böyle bir şey yapmıştım. Onu da izlemeyenler varsa kartlara koyarım. Sağ ya da soldan çıkar birazdan ekrana, tıklayıp izleyebilirsiniz. Ya böyle güzel oldu gibi ya. Zaten hepsi sığar. Bayağı da geniş olacak. Bir at yaparız, tamam mı? Bir atımız olur. Bir de farklı şey. İnek, koyun, tavuk. Dördü oldum yeter. Tamam. Zemin böyle olması iyi mi oldu? İyi oldu ya. Şurayı da kır o zaman. Kır abi, kır kır kır. Direkt böyle de yapabiliriz. Hani burayı. Aynen, direkt böyle daha mantıklı. O yüzden burayı en son yaparım. Şurayı tamamlayayım sadece. Ver abi, tamam. Tamamdır. Tamam, bunlar böyle olabilir. Mantıklı. Ya da bunları da böyle yapsam nasıl olur? Onu bir bakacağım. Dur şimdi şöyle. Çit de koyduk mu böyle? Şimdi böyle mi daha iyi oldu, öyle mi? Bence böyle daha iyi ya. Böyle yapalım o zaman. Sadece biz ortayı kapatalım aynen şu anlık. Şurayı bitireyim böyle hızlıca. Şurayı bitirip bunları salayım. Tam zaten giriş burada olacağı için direkt böyle mi yapsam girişi, yoksa bunları da mı kırsam bilemedim. Şimdi crafting table nerede? Burada. Çubuklar nerede? Burada olması lazım. Tamam. Şimdi bu çubukları şöyle koy. Birazcık fazla yaptım. Keşke diğer şeyden yapaydık. Tamam.
Şimdi sizi de dönüştür abi hızlıca. Tamamdır. Şimdi bayağı bir çit oldu. Dur lan, ne yapıyorsun? Çitleri al. Bunu da al. Şurayı böyle bir kapatalım hızlıca. Tamam. At abi hızlıca şuraya şöyle. Vafaya ne olmuş lan böyle? Kirlenmiş mi size? Konuşalım. Art- Artık bir daha bebek yapma vakti. Oğlum bu neden kız ya? Hiç erkek olmuyor. Ben nasıl kızları evlendireceğim oğlum? Erkek olsaydı güzel bir gelin alırdık ya. Bunun olsun. Bu da tadıcısı olsun. Bu da gel envanterde kalsın. Evet arkadaşlar, çiftliğimizin şu anlık görüntüsü böyle. Ben bunu video dışında tekrardan yaparım. Yani bitiririm. Şu an hızlandırıp yapacaktım ama full video hızlandırarak geçecek. Diğer türlü de çok yavaş ve sıkıcı olur diye kesik kesik yaptım. Yani hızlandırırım, keserim, bir şeyler yaparım, koyarım. Bu bölümlük bu kadar olsun. Çok bir şey yapmadık ama diğer bölümde gelip tamamladıktan sonra geliriz. Hayvanları tek tek taşırız. Köpeklere, kedilere küçük kulübeler yapmayı düşünüyorum ya da farklı bir yer. Ya da direkt burayı da ayırabiliriz. Yani farklı bir şeyler yaparız köpekle kediye de. Bunları da hani büyüsün, odun lazım olur diye buraya ektim. Tabi burayı yıkacağım. Video dışında şurayı düzenlerim. Şunu da bir tamir etmem lazım. Burayı da böyle bir düzenledikten sonra güzel bir görüntü olur. Ve şöyle bir fikrim var. Burası dümdüz oldu ya. Tabi burası şu an şey, yağmacıların mekanı oldu. Baksanıza. Ama ne yaparız? Biz buraya da bir şeyler yapabiliriz. Çok mantıklı olabilir. O zaman evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.